Halil, Rıza.
Biliyorum, biliyorum.
Şu tarafa doğru.
İyi misin?
İyiyim ben, iyiyim.
Kurşunum bitti. Sizinkilerden almam lazım.
Hadi kaybetmeyelim izlerini.
Siz hemen buradan uzaklaşın. Ben tek başıma gideceğim.
Halil bekle. Ben de seninle geliyorum.
Evet Halil, anca beraber kanca beraber.
Kadınlarla birlikte kayıklara gidiyorsunuz Selamoğlu. Ben de Gülsüm'ü kurtarıp geleceğim.
Olmaz Halil abi. Hep beraber gidelim.
İlerideki sokağa bakın. Çabuk olun.
Gidin hadi. Dimitri'nin yanında tabii. Başka nerede olacak? İt iti bulmuş.
Demek Rıza'nın kalesi burası.
Hadi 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 çabuk olun. Acele edin biraz. Silahları dağıtın hemen. Hadi! Gel bakalım Gülsüm Hanım. Gel gel gel. Halil Efe'nin şanına layık bir karşılama yapalım çocuklar. Buradan ayrılmayacaksınız. Kaçmaya kalkanı ben vururum. Şimdi herkes yerlerine. Hadi! Gamsız! Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Artık kaçma kovalama yok. Gün bugündür. Ya bugün Halil'le kaymakamı gebertiriz ya da hep beraber ölürüz. Al şunu. Arkadaki ambara götür hadi. Gelin bakalım. Gelin.
Hadi gidelim.
Sence nereden girelim?
Tek çıkış var. Ön kapıdan.
Halil! Silahlarınızı doldurun! Olduğun yerde kal Halil. Sakın kıpırdamaya kalkma.
Gülsüm'ü bırak.
Başka bir arzun var mı? İstersen bir kurşun da kendi kafama sıkıvereyim ha? Ne dersin? Geri dur dedim. Seni şuracıkta geberteceğim Halil. Gülsüm'ü de alıp cesedinin üzerine basarak gideceğim buradan. Ne kötü değil mi? Mua! Düğünümüze katılamayacaksın.
Bu yaptıklarının hepsini çok acı ödeyeceksin Rıza. Halil! Gülsüm! İyi misin?
Canım çok yanıyor.
Sıyırıp geçmiş. Gülsüm sana emanet. Onu kayaya sağ salim götür.
Sen?
Son bir işim kaldı.
Sen gelmezsen ben hiçbir yere gitmiyorum.
Evet Halil. Bu işte beraberiz. Birlikte çıkacağız bu cehennemden.
Sen tercihini Bodrum'da yaptın Gülsüm. Kaymakamı seçtin.
Halil! Halil! Halil!
Halil. Ah!
Tamam Gülsüm. Güvendesin artık. Tamam. Şu kanama biraz dursa.
Bak sen şu işe. Dağlarda gezen koca eşkıyayı şuncacık sopa yola getirecekti ha?
Gebereceksin Rıza! Ellerimle alacağım canını.
Yapma. Dur.
Sana yalvardıklarında sen ne yaptın Rıza? Anama, dedeme, Zeliha'ya! Merhamet ettin mi ha?
Olimpiyayı bıraktım ya.
Yalancı köpek! Olimpiya direnip zor kurtulmuş elinden.
Hamile haliyle nasıl direnecek ha?
Hamile?
Senin çocuğun Halil. Çocuğunu bağışladım ya. Sen de beni bağışla.
Gülsüm. Gülsüm bunu biliyordu. O yüzden kaymakamla.
Nihayet oldu işte. Cehenneme yolluyorum seni Halil. Kurtulamayacaksın buradan.
Rıza!
Zavallı. Sık dişini Ömer Çavuş.
Kaya, geldiklerinde her şey hazır olmalı. Hadi!
Olimpiya.